Evet Ömer abi, biz neredeyiz?
Şu anda Yasin'e şaka yapacağım.
Şu anda Yasin'e şaka yapacağız. Uyumuş, uyumuş.
Aa oğlum nereye gideyim daha yat.
Bakacağız. Burak da geldi.
Oğlum sen onu görmüyor musun?
Hazır. Az, az, az bak, biz şu anda Yasin'e torbayı şişirip patlatacağız. Yasin'in bir camış yatı. <laughs> Ya. Düşer.
Oğlum bir yerim kırılır ama.
Yok yok. Patlat. Camış yatı.
<laughs>
Oğlum ne lan burası? Çiftlik mi lan burası? Kalk kalk.
Oğlum sen oraya nasıl sığdın da yattın amına?
Sen oraya nasıl yattın ama?
Lan düşecek
Bu ne lan camış?
Oğlum biz seni havada yatıyor sandık. Havada yatıyor sandık seni ya.
Oğlum oraya düşsem kafam beyni patlayacak diye ben onu
Oğlum
Sen şu poşeti patlatamıyorsun ya.
Aman aman.
bu poşeti patlatmayı öğrenemedim bir türlü ya. Ömer abi, Burak.
Oğlum sen, ben geldim Hintlilerin havada yatıyor sandım bunu ya, yemin ederim.
Burak da şeyi görmüyor, buraya doğru gidiyor koca adam. Küçük çocuk göremedi.
Bunu ben... <laughs>
Oğlum,
Bunu <laughs>
Yok sen neden gidiyorsun?
oğlum ben buraya baktığım zaman Hüseyin
Neyi arıyorsun, neyi?
ne?
Bankı buradan gayrı kalmadı sandım.
Hayır oraya nasıl sığdın?
Allah. Sen buraya nasıl sığdın?
Oğlum her şeyi anladım da.
Hadi yastığa bak ya.
Az...
Yastık avuç şeker.
<laughs> Şeker kutusunu yastık yapmış. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Sen ne olacaksın oğlum?
Oğlum karıncalar kulağın yer senin ya.
Burnuma zaten bir şey düştü.
Sen yiğidi geçtin anasını satayım ya.
Abi yorgunluk.
Sen yol yolcu olma zamanın geldi o zaman.
Yok canım ya.
Yorgunluk.
Böyle olmaz. Ne yorgunun var oğlum?
Oğlum bak Hüseyin, Hüseyin.
Kaç ton çekeyim? Heh.
Bu adam buraya sığıp yattıysa her gün yatsın yemin ederim ya.
Yaz.
Bu bir yetenek yemin ederim ya.
Vallahi hakikaten ya. Hayır tornavida kafasına battı.
<laughs> Ömer abi sen de bu poşeti nasıl patlatamadın ya?
Patlamadı ya, patlak ya.
<laughs>
Ömer abi bundan sonra sen patla,
Patlasaydı var ya.
Sen poşet patlatma abi.
Hayır patlasa şimdi böyle irkilse yere düşse kim kaldıracaktı?
sen patlatılan şeylere...
Biz tutucuktuk burada tam.
Bir de Ömer abi diyor ki tut diyor, ondan sonra doğru acile kol kırılıp bacak kırılıp.
<laughs> Sen bu gövdeyle buraya nasıl yattın ya?
Oğlum hakikaten nasıl sığdın buraya?
Eh? Nasıl?
He?
<laughs> Sen...
Daha dükkanda sandalye kalmadı, hepsini kırdılar.
<laughs> Az bak, biri kırık.
Ha fazla bak, bunu da çatlattım ha.
Burada ne diyor ya?
Abi bile çatladı, gacır gucur dolaştı.
<laughs> Az bak, seni kapıya mı atıyorlar oğlum? Bankta uyumaya alışmış bu. He?
Akşamları evde yatamıyor abi.
Akşam meydana, meydana falan gitme.
Niye yatamıyor?
Kapıyı açıyorlar abi.
Kapıya mı atıyorlar?
Yok abiye nasıl sığdın Allah'ını seviyorsan?
Sen oraya nasıl sığdın ya? Bunu da mı kaldırsak acaba? Bunu da kıracak.
Bunu da kıracak ya.
Evde baza kalmamış zaten.
<laughs>
Oğlum senden rahat bir adam görmedim ben yemin ederim ya.
Sen ne? Bu, bu kahve tek tek içiyor.
Ama şey var ya.
Bu kahve tek.
Ama şey var ya. E, e, neydi onun adı? Ekmek teknesinde kirli var ya. Oy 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 diye ya.
Yürü bize de al da gel kahve uçmasın.
Abi yemin ederim ya. Sen oraya nasıl yattın ya?
Kahve de al gel yürü bize de al.
Burak abin sana yılın yatma ödülünü verecek abi.
Yürü. Burak bu kahve niye bizim bir abimiz abimiz var tek tek içiyorsun?
<laughs> Plaket yaptıralım. Bu kahve tek mi içiliyor kardeşim? Aynen, bu kahve tek mi?
Abi
Bugün de bu sizimiz yok.
Sizimizi yok. Aldın mı bunu getireceksin.
Ha burada bir
Burada bir arkadaşlık var yani.
şimdi bütün her şey konuşulacaksa ben her şey önünde.
konuşmaya gerek yok
Burada burada
<laughs> O zaman <laughs>
da.
<laughs> Galdirik toplamaya giderken yine birlikte. <laughs>
Ha bu kalde ne oldu?
Benzilik bitti.
Bitti.
Şey Merican başladı.
Şimdi Merican başladı.
Abi Melihcan deyince sen benim gece rüyama gireceksin Yasin.
<laughs>
Sen oraya nasıl yattın yemin ederim ya.
Hayır sen burada bunu görmedin de nereye gidiyorsun? Nerede abi?
Kalkacakmış. Kalk. Kalk. Biz çalışık sen yatayım burada.
Yazarda mı
Yazıhane de koltuğu kırmış anasını satayım ya.
Oğlum.
Yazıhaneye kırmaya, yatmaya, daha girmeye şey yok.
Oraya kilit, kilit vuracağız.
Yok, oraya oturma şansı yok daha.
Benim Yasin'in oraya sığacağı aklıma gelmedi ki. Ben yazıhaneye gidiyorum.
Sen göremedin küçük çocuğu burada.
Yasin'i çok düşünen varsa bana bir tane makam koltuğu getirsinler.
Evet. Bana verirse versin.
<laughs>
<laughs> Yürü şey para verin de şey al da gel kahve yürü.
Yer yatağı. Haydi.
Yasin nasıl yattın yemin ederim oraya.